Merhaba arkadaşlar, bugün yine PES iki bin on üç nasıl kurulur ve nasıl indirilire basacağız, yapacağız. İlk önce Google'ye giriyorsunuz. Yeni bir sekme açıyorsunuz. PES önce oyun indir Club basıyorsunuz. Sonra da oyun indir Club Full P C ve Android oyunlarına basıyorsunuz. İnternet biraz ağır olduğu için buraya PES iki bin on üç, pardon yanlış yazdım, iki bin on üç araya basıyorsunuz. Sonra PES iki bin on üç full indir devamını okuyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Google Drive yazıyor. Pro Evolution Soccer iki bin on üç Park'a basıyorsunuz. Sonra da indire basıyorsunuz. Sonra da yine de indire basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki sefere hoşça kalın.